Yalan. Şu dünyada her şey yalan be Ciritçi Abdullah. İnsanlar yalan peşinde koşuyorlar. Doğruluğa kimsenin derdinde değil. Güneş. Güneş. Kulübem güneşsiz kaldı Ciritçi Abdullah.
Dur hele muhterem. Azıcık dinlen.
Dinlenecek vakit değil Ciritçi Abdullah. Oyalama beni. Çok işim var benim. Çok işim var. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
İçeride bir mezar var. Kimin mezarı o?
Yetmedi. Ömrü yetmedi.
Kimin?
Gözleri amaydı. Güneşi yetiremedim. Ömrü yetmedi.
Eşin miydi? Demek bu yüzden taşıyorum içeri güneşi. Mezarını aydınlatmaya çalışıyorum.
Oyalama Ciritçi Abdullah. Oyalama beni. Çok işim var benim. Çok işim var. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.